Videomuz başladı mı? Biraz geriden devam et. Şimdi değerli arkadaşlar, nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada 0535 718 99 26 derken şimdi kaçak işi termal kamera olmadan olması mümkün değil. Daha önce bir termal kamera almıştık. Ufak yollu bir kameraydı ama lakin bu FLIR 8, yani piyasanın en üstün termal kamerası gördüğünüz gibi. İnternetten bakabilirsiniz. Fiyat olarak da 25 bin lira falan civarındadır. Daha yeni 4 gün oldu bunu alalı. Oradan sana söyleyeyim. Şimdi kaçağımızı biz normalde damlama altta buradan yapıyor, içeriden yapıyor damlama. Şöyle gördüğünüz gibi içeriden buradan yapıyor. Yalnız bir termal kameramıza baktığımız zaman burada iki tane nokta belirledik. Bir bu noktayı belirledik, bir de burada bu noktayı belirledik. Buradaki nokta doğru çıktı. Biraz <clears throat> geriden çek. Ha, girme, geriden çekiyorum. Buradaki nokta doğru çıktı. Sebebi çünkü arada strafor varmış. Strafor olduğu için de ek yerinden suyu verdi. Buradaki noktamız doğru çıktı. Buradan da gelen şurada suyu gördük. Yalnız ilk etapta buradan çıktığı için suyumuz buradan bulduk biz bunu. Bununla ön hesapta belirledik. Belirledikten sonra ondan sonra dinleme cihazımıza geçtik. Bu da bunu bırakıyoruz yerimize. Şöyle bakıyorsunuz arkadaş. Son çıkan sistemlerden bir makinedir bu da. Şöyle bakıyoruz. Şöyle yeni çıkan son makine, Rus malıdır bu. Bununla da nokta atışı yaparaktan geldik arkadaşlar buraya. Nokta atışıyla biz burada belirledik. Kırımı nerede yaptık? Orada da gelmesine rağmen, burada da gelmesine rağmen noktayı burada belirledik. Kırımı doğru yaptık ve aynı noktadan verdi. Kamerayı bana ver. Hemen su basıncını vur bakayım. Aç su basıncını, koldan aç önce yukarıdan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın su kaçağımız, bak su kaçağımız burada arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Evet, bas bas bas, çok bas. Evet, bas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar usta hatası değil, fabrika hatası. Kapat usta. Evet arkadaş, şimdi Bahadır abi sen telefon ettin, biz de geldik.
Evet.
Şöyle kamerayı dönder. Ne söylemek istersin? Kaçağı kaç dakikada bulduk? Doğru mu bulduk?
Ustamın dediği gibi 4-5 tane lokal noktada tespit ettik ama biz nokta atışı yaparak, ustam nokta atışı yaparak tek delikte, tek tadilatta kaçağı bulmuş oldu.
Evet, nokta atışıyla kaçağı bulmuş olduk diyoruz. Bahadır kardeşimize teşekkür ediyorum.
Sultan Tesisat.
Evet, nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada 0535 718 99 26 derken site ve adres beyanı.
Çamlık Mahallesi, Gül Goncası Sokak, Piri Reis Caddesi, Akik Evleri, Sultan Tesisat.
Evet, çok sağ olun, teşekkür ediyorum. Kapatabilirsiniz.